AKDENİZ'İN HABERİ sektörleri ve firmaları tanıtmaya devam ediyor. Bugün Mersin Anamur ilçesinde bulunan MOTORCU KÜÇÜK DAYI'dayız. Birazdan işletme sahibi olan Ali Bey ile bir röportaj gerçekleştireceğiz. İyi seyirler. Ali Bey merhabalar, nasılsınız?
Merhaba efendim, teşekkür ederim. Sizler nasılsınız?
Bizler deyiz, çok teşekkürler. Öncelikle sizleri tanıyabilir miyiz?
Ben Anamur esnaflarından motorcu Küçük Dayı Ali Aydın. Anamur'da doğdum, Anamur'da yaşıyorum. Kısmet olursa Anamur'da öleceğim. Ömrümüz, niye şeyimiz bu. Amacımız, hedefimiz bu. Bu doğrultular içerisinde milletimize ne kadar hizmet verebiliyorsak bize mutluluk veriyor. Ve bunların değerlerini bulmaya çalışıyoruz.
Kaç yıldır bu sektördesiniz?
Bu sektörde kendi iş yerim 32 yıldır.
32 yıldır hizmet veriyorsunuz ama bunun bir de önce çıraklık dönemi de var.
Evet. Çıraklık dönemiyle 46 yıldır.
46 yıldır Anamur ilçesinde bu sektörde hizmet veriyorsunuz.
Evet.
Hizmet verdiğiniz alanlar nelerdir?
Motor tamir, genel bakım. Yani bu sistemde hizmet veriyoruz. Bunlar da zamanla değişen sistemler, değişen kavramlar, teknolojinin getirdiği farklılıklar, insanların getirdiği farklılıklar ve bu değerleri biz insanlara yansıtmaya çalışıyoruz. Amacımız, hedefimiz bu. Ne kadar güzel insanlara sistemlerini hareket ettirebiliyorsak bize o kadar mutluluk veriyor. Yapacağımız sistem bu.
Peki satış da yapıyor musunuz? Yedek parça da var sanırım şu an dükkanınızda.
Evet, şu anda motorlarımız üzerinde Falcon marka motorlarımızda 3S sistemi dediğimiz sistemi kullanıyoruz. Satış, servis, yedek parça ve bütün motorlara ait yedek parçalarımız da mevcuttur. Bunları da bulunduruyoruz.
Peki burada sizinle beraber kaç kişi çalışıyor Ali Bey?
Şu anda burada 4 kişi çalışıyoruz.
4 kişi sizlerle beraber hizmet veriyor.
Evet, evet. Hizmet veriyoruz.
Mesleki zorluklar nelerdir?
Mesleki zorluklar bize eğitimdeki kaynaklanan ve geçmiş dönemde çırak denen sistemle gelen ve şu andaki okuldan gelen mevcudiyetle insanlara verebileceğimiz hizmetlerin biraz daha zor olduğunu düşünüyoruz. Çünkü okulda eğitimler bizim isteğimize göre verilmiyor. Bu da bize zorluklar getiriyor ama bir şekilde aşılması gerektiğini düşünüyorum.
Sizler aslında burada bir öğrenci geldiği zaman A'dan Z'ye sektörle alakalı her şeyi öğretiyorsunuz.
Evet, öğretiyoruz genelde. Onlara yardımcı oluyoruz. Onların ileride bu işleri yapmasına önder olmaya çalışıyoruz. Eğer yapabilirsek de ne mutlu bize.
Sektörünüze girmek isteyen genç girişimcilere buradan tavsiyeleriniz nelerdir Ali Bey?
Kendilerine özgüvenlerini sağlamaları. Eğer kendilerine özgüvenini sağlarsalar, bunlar da bu işte yapılmayacak diye hiçbir şey yok. Yani bu işin kuralı saygı, sevgi, seviye. Bunları aştıktan sonra İnsanların yapamayacağı hiçbir şey yoktur. Bizim görüşümüz bu.
Sizi başarıya götüren faktörler de bunlardır zaten.
Evet, bizi başarıya götüren faktörler de saygı, sevgi, seviyedir. Karşınızdaki değer vermezseniz hiç kimse size değer vermez. Olan kural bu.
İzleyicilerimiz neden sizleri tercih etmeliler?
İzleyicilerimiz bizim yaptığımız hizmetlerden dolayı tercih ettiklerini düşünüyoruz. Yani ileriye dönük daha da güzel yapabilirsek ne mutlu bize.
Kaliteli bir hizmet veriyorsunuz. Zaten mesleki kariyeriniz de burada belli.
Elbette.
42-45 yıldır bu sektördesiniz. Ek olarak çıraklarınız da var. Onları da yetiştiriyorsunuz.
Mutlaka evet. Evet.
Bu anlamda
Onları da yetiştiriyoruz. Ya bu anlamda işte biraz daha özveri sağlamamız gerektiğini düşünüyorum. İnsanlara değer vermemiz gerektiğini düşünüyorum. Yapacağımız bunlar.
İleriye dönük hedefleriniz var mıdır peki burayla ilgili?
Ya, burayla ileri dönük hedeflerimiz mutlaka var ama şu anda nasıl aşacağımızı hesaplamadık. Eğer ileride bunları da becerebilirsek ne mutlu bize.
Peki izleyicilerimiz sizlere nasıl ulaşabilirler?
İzleyicilerimiz bize gerek iş yeri telefonumuzdan, gerek kendi GSM dediğimiz telefonlarımızdan ulaşabilirler. Bunlar da iş yeri telefonumuz, Motorcu Küçük Dayı isminde 814 64 70 telefon numaramızda veya 0536 969 13 78 nolu telefonumuzdan bize ulaşabilirler. Onlara gerekli her cevabı vermeye çalışırız.
Anamur ilçesine mi sadece hizmet veriyorsunuz?
Evet, Anamur ilçesinde sadece hizmet veriyoruz. Ha, motor satışlarımız dışarılara da olabilir. Ama Anamur içerisinde biz hizmet veriyoruz.
Burada zaten motor satışınız da var. Onu da belirtelim buradan izleyicilerimize.
Evet, motor satışımız.
Her devire uygun bir motorunuz var mı?
Evet, her keseye, bütçeye uygun bir motorumuz var diye düşünüyoruz. Yani burada en alt şeyinden en üst seviyesine kadar motorlarımız var, yani yardımcı oluruz. Elimizden gelen her türlü imkanları sağlarız.
Buradan peki son olarak hem izleyicilerimize hem de buraya gelen müşterilerinize neler söylemek istersiniz Ali Bey?
Onların geldiklerinde bize güvensinler ve onların özverilerini, güvenlerini sağlayacağız ve saygı duyacağız hepsine. Teşekkür ederim.
Biz de sizlere çok teşekkür ediyoruz böyle değerli bir hizmet sunduğunuz için.
Sağ olun, teşekkür ederim efendim. Sağ olun sizlere de.
Değerli izleyicilerimiz, sunmuş oldukları hizmetlerden dolayı Ali Bey'e teşekkür ediyoruz. Bir sonraki durağımızda görüşmek dileğiyle, hoşça kalın.